Her şey bir toz bulutuyken, yani takvimlerimiz 1959 yılını gösterirken Türkiye Avrupa Birliği ile ilişkisini başlatan ilk önemli adımını attı ve Avrupa Birliği'nin temeli olan Avrupa Ekonomik Topluluğu'na ortaklık başvurusunda bulundu. Birlikte buna yanıt olarak 1963'te Türkiye ile Ankara Antlaşması'nı imzaladı ve ilişkinin adını koyan taraf oldu. Şimdi bu Ankara Antlaşması ne? Buna biraz yakından bakalım isterseniz. Bu antlaşma Avrupa Birliği'ne tam üyelik koşulları gerçekleşinceye kadar belli alanlarda ortaklık kurmayı ele alıyor ve iki önemli hedefi vardı. Birincisi nedir bu hedeflerin? Türkiye ekonomisini hızla kalkındırmak. Böylece ne olacaktı? Taraflar arasındaki ticari ve ekonomik ilişkiler hem sürekli hem de dengeli biçimde güçlenecekti. Bir başka hedef daha var. Halkın istihdam seviyesiyle yaşam standartları yükselecekti. Bu anlaşma gördüğünüz üzere Türkiye ile AB arasında bir ortaklık ilişkisi başlatmış. Bu ilişkinin de özünü iyice kavrayabilmemiz için 3 aşama halinde anlatmak iyi olacak bence. Hazırlık aşaması, geçiş aşaması ve son dönem. Hazırlık aşaması dediğimiz dönemde aslında bu ilişkinin amacı ortaya kondu. Geçiş aşamasında ne oldu? Bir katma protokol imzalandı ve dönemin koşullarıyla süresi belirlenmiş oldu. Şimdi bu protokole göre petrol ve tekstil ürünleri dışındaki sanayi mallarına gümrük vergisi uygulanmayacaktı. Böyle bir karar alındı. Yani bu ne demek? Artık Nescafe içmek için dayımızın Almanya'dan gelmesini beklemek zorunda kalmayacaktık. Anlaşmanın son döneminde ne var? Gümrük Birliği süreci var. Bu isim mutlaka kulağınıza çalınmıştır. Ona geleceğiz birazdan. Gümrük Birliği'ne giriş için de 1995'e kadar hazır olun diyor Avrupa Birliği. 1995'e daha zaman var. Şimdi biz 87 yılındayız. Türkiye'nin normalde bu saydığımız 3 aşamayı tamamlayıp başvuru yapması bekleniyor ama öyle yapmıyor Türkiye. Bu süreçlerin tamamlanmasını beklemiyor ve 87'de ben artık ciddi düşünüyorum, hazırım diyerek ilk üyelik başvurusunu iletiyor. İletiyor ama Avrupa Birliği'nin farklı bir önerisi olacak. Bu yüzden de en heyecanlı yerine geldik aslında. Birlik diyor ki anlaşma şartlarımız daha tamamlanmadı. Bu koşullarda senin aramıza katılmana benim iç dinamiklerim izin vermez. Gel biz ilk önce Gümrük Birliği'nin hayata geçmesine odaklanalım diyor. Türkiye ne yapıyor? Sıcak bakıyor bu fikre ve Gümrük Birliği sürecinin yani son aşamanın tamamlanması için çalışmalarına tam gaz devam etme kararı alıyor. Ve takvimler 1996'yı gösterdiğinde bütün bu çabalar meyvesini veriyor. Türkiye Gümrük Birliği'ne giriş yapıyor. Hoş bulduk. Şimdi az önce de ufacık giriş yapmaya çalıştığım gibi Gümrük Birliği AB ile ilişkilerin en kalp çarpıntılı aşamalarından biri. Elbette eleştiri de alıyor bu dönem ama Gümrük Birliği'ne girişin Türkiye'nin dış ticareti bakımından bir dönüm noktası olduğunu söylemek hiç abartılı olmaz. Çünkü neden? İthal ürünler karşılıklı vergiden muaf tutulmuş oluyor ve bu da bir ticari özgürlük yaratıyor haliyle. Öte yandan 1996 sonrası ilişkinin dalgalı da bir dönemi. Tansiyon yüksek.
İnişler var, çıkışlar var. Genç kuşak bilmeyebilir, liseliler hatırlamaz ama aranızda Kardak krizini, Kıbrıs gerilimlerini anımsayanlar mutlaka vardır. İnişler çıkışlar dedik, boşuna söylemedik. Olumsuzlar kadar olumlu gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor bu süreçte. Bir kere ekonomik alanda olumlu etkiler hissediliyordu. Sonra demokrasi ve insan hakları bakımından önemli değişimler oluyordu. Derken derken 1998'e gelindi ve bu yıl Avrupa Komisyonu Türkiye için hazırladığı ilerleme raporunu yayınladı. Bu rapor nedir? Aday ülkelerin tam üyeliğe kabul edilmeden önce karşılaması gereken kriterler, yani Kopenhag kriterlerine uyum konusunda ne yol kat ettiklerini ölçüyordu aslında. Bu raporlar 2016'ya kadar ilerleme raporu olarak anıldı ama bu tarihten sonra ülke raporu ismini aldı. Bunu da araştırmak isteyenler için küçük bir not olarak buraya iliştireyim. 1999'da Helsinki'de bir AB zirvesi yapıldı ve bu zirve bütün dünyanın gündemine oturdu. Neden? Çünkü Türkiye'nin adaylık statüsü bu zirvede resmen onaylandı. Tabii böyle bir dönüm noktası yaşandıktan sonra Dışişleri Bakanlığı üyelik süreci için özel bir birim kurmaya karar verdi. Avrupa Birliği Genel Sekreterliği'ydi bu birimin ismi. Bu birim 2011'e gelindiğinde yerini önce Avrupa Birliği Bakanlığı'na bıraktı. Sonra 2018'de günümüzde faaliyetlerini sürdüren Avrupa Birliği Başkanlığı oldu ismi. Bunu da bir kenara koyuyorum. Geldik 2001'e. 2001'de yankıları ta bugüne kadar süren bir gelişme yaşanıyor. Avrupa Birliği Bakanlar Konseyi Türkiye için ilk katılım ortaklığı belgesini kabul ediyor. Bu belgede ne var? Bu belgede genel uyum süreci için yerine getirilmesi gereken öncelikler var. Bu önceliklere Kopenhag siyasi ve ekonomik kriterleri de dahil az önce bahsetmiştim. Şimdi geldik bir sene sonrasına, yani 2002'ye. 2002'de ilk uyum paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilerek yürürlüğe giriyor. Uyum paketiyle ne kastediyoruz aslında? AB müktesebatına uyum sağlamayı amaçlayan bir mevzuattan bahsediyoruz. Şimdi AB'nin yürürlükte olan bir hukuk sistemi var, kuralları var. Bunlar neden var? Toplumsal yaşamı düzenlemek için. İşte bunların tamamına AB müktesebatı deniyor. Ama biraz daha açalım bunu çünkü söylemesi bile zor bu kelimeyi. Yani şeyi müktesebat. Neyse anlatmaya devam ediyorum. Ne demiştik? Bu <laughs> Ha, gerçekten söyleyemedim. <laughs> Bence burayı koyun siz. <laughs> Neyse anlatmaya devam ediyorum. Ne demiştik? Bu müktesebata uyum sağlamak için bir yasal paket hayata geçirildi. Bu paketi hayata geçirmek demek ifade özgürlüğü, örgütlenme, kadın erkek eşitliği gibi bir takım alanlarda reformist girişimlerde bulunmak demekti. Bu girişimlerin biri diğerini takip etti ve 2004 yılına geldiğimizde bu hızını alamayan uyum paketlerinin sayısı 8 olmuştu artık. Bunların detayına birazdan gireceğim ama öncesinde Türkiye'nin adaylık statüsüyle beraber yaşanan ama çok da bilinmeyen başka gelişmelerden de bahsetmek istiyorum. Mesela AB'nin adaylar ve potansiyel aday ülkelere verdiği bazı özel mali destekler var.
Bunlardan haberdar mısınız? Hatta bu videoyu çekmemize destek sağlayan hibe programı bu mali destekler altında yer alıyor. Bunu biliyor muydunuz? Bilenler bilmeyenlere anlatsın demiyorum ve hemen bu desteklerin ne olduğuna değiniyorum çünkü bunun için buradayım. Adaylar ve potansiyel adaylar bazı siyasi, ekonomik, yasal ve idari alanlarda kendilerini uyumlamak için adımlar atıyorlar. Bunu biliyoruz. Avrupa Birliği ne yapıyor? Bu adımlarla ilgili onlara mali destekler veriyor. Bugünlerde biz buna İPA yani katılım öncesi mali yardım aracı diyoruz. Ama tabii AB mali destekleri bugün bunun çok daha ötesinde milyarlarca avroya denk gelen ve Türkiye'de pek çok kuruluşla kişinin faydalandığı oldukça önemli bir kaynak. Hepimiz hayatımızın bir noktasında zamanı durdurmak istemişizdir, değil mi? İnanmayacaksınız ama Türkiye-AB ilişkilerinde bu da oldu. Müzakerelerin resmi olarak başlayacağı tarih 3 Ekim olmalıydı. Ancak son anda çıkan beklenmedik krizler yüzünden dönemin Dışişleri Bakanı'nın Lüksemburg'a varışı gecikti. Bir de üzerine tören konuşmaları konusunda anlaşmazlık çıkınca işler iyice karıştı. Gece saat 12'ye yaklaşırken imzalar hala atılmamış, Türkiye ile ilgili müzakereler hala başlayamamıştı. Bu sürpriz durum karşısında ilginç bir çözüm bulundu ve 3 Ekim saat 23.58'de saatler resmen durduruldu. Kriz bir saat içinde çözüldü ve görüşmeler resmi olarak 3 Ekim tarihinde başlamış oldu. Avrupa Birliği dönem başkanlığını yapan İngiltere formülü saat farkını öne sürmekte buldu. İngiltere Dışişleri Bakanı törenin Lüksemburg'dan bir saat geride olan İngiltere saatine göre yani 3 Ekim'de başladığını açıkladı. Yaratıcılık arayan diplomasi tarihine bakabilir bence. Türkiye bu zorlu ama istikrarlı süreçten alnının akıyla çıktı ve siyasi kriterleri yeterli ölçüde yerine getirdiğine karar verildi. AB Türkiye ile tam üyelik müzakerelerini başlatmıştı. 2013'e geldiğimizde pek çok insanın heyecanla beklediği bir süreç başladı. Çünkü Schengen vizesinin kaldırılmasını hedefleyen vize muafiyeti diyaloğu ilk kez başlamıştı. Hala sonuçlanmasını beklediğimiz bir süreç bu. Sivil toplum diyaloğu açısından da çok önemli. Bu yüzden biz de takip etmeye devam ediyoruz. Geldik 2015'e. 2015'te bir Brüksel zirvemiz var. 28 üye ülke katılıyor bu zirveye ve bu etkinlik zamanın en çok konuşulan hadiselerinden biri oluyor. Bir kere herkes Türkiye'nin katılım sürecinin canlandırılması gerektiği konusunda artık hemfikirdi. Bu doğrultuda ortak deklarasyon imzalandı. Hangi konularla ilgili atılmıştı bu imzalar? Örneğin vize serbestliği, ortak göç eylem planının uygulanması, Türkiye için sığınmacı mali desteğinin oluşturulması. Şimdi geldik 2015'ten 2021'e uzanan sürece. Bu dönem bildiğiniz gibi tüm dünyayı etkileyen zorluklarla geçti ve bu durum Türkiye-AB ilişkilerinde de bir duraklamaya sebep oldu. Öte yandan önceden anlaşılan konularda ve mali işbirliği alanında pek çok ilerleme kat edildiğini de söylemem lazım. Mesela sığınmacılarla ilgili sürece destek vermek amacıyla Avrupa Birliği Türkiye'ye 6 milyar avro ile başlayan ve giderek artacak bir fon verme kararı aldı.
Son olarak geldik 2021'e, yani günümüze. Daha önce katılım öncesi yardım aracından yani İPA'dan bahsetmiştim. Hatırlarsanız bu aday ve potansiyel aday ülkelere yapılan mali yardımlar anlamına geliyordu. Bu yıl itibariyle 2027'ye kadar sürecek yeni bir İPA dönemine girdik. Buna İPA 3 diyoruz. İPA dönemlerini kısaca açacak olursak ilk dönem çevre, ulaştırma ve bölgesel rekabet edebilirlik konularını kapsıyor. Bu da ne demek? İçme suyu ve entegre atık, demiryolu gibi konularda altyapısal projelerin yanında KOBİ, araştırma geliştirme ve turizm gibi alanlarda mali destek sağlandı demek. İlk dönemde kullanılan fonun neredeyse yarısı aday ülkeler arasından sadece Türkiye'ye ayrıldı. İkinci dönemde daha sektörel bir yaklaşım sergilendi. Desteklenmesi gerektiği düşünülen bazı sektörler ve bu sektörler kapsamındaki çalışmaları yürütecek sorumlu kuruluşlar belirlenmiş oldu. Son dönemde ise hukukun üstünlüğü, sürdürülebilirlik ve kapsayıcı büyüme gibi önemli konular İPA'nın odak noktası haline geldi.